Fırsat bulamadık ki. Zaten
Bakmayacaksınız. Şatomun yanına şat... Yapmış ki bile Bununla yıllardır
Buraları tabii ki size sileceğim. Ya da buralara belki boncuk yapıştırırım bilemiyorum.
Kolay geliyor. Hani diziler bana teklife geldiler.
Bilmiyorum oynamak istemediğini. Evet.
Teklif ettiler. Yok ayol bu ne bu böyle çocuk şeysi gibi. Beş sene gün beraberdik. Sabah dokuz gelir. Bazen geç gelirdi sete. Ben de onu paylardım. Öper yanaklarımdan. Tamam tamam ne Çok da hiç beklenmeyen bir böyle şok şok.
Çok tatlı bir kız.
Orada durma dedim.
Gül onat demez mi? Aa, ben alırım omuzuma. Ne o zaman Oynadı ayol iguanayla. Hiç de orada idare ederdik, yapardık. Aslında çok güzel anılar vardı ya.
Baba dedim. Bir baba değil.
Bravo sana. Ya adamı.
Ben evliydim zaten.
İnşallah her şeyi kaybediyoruz derse işte o zaman Türk toplumu köyü nasıl unutursun? 200 sayfa.
Doğru mantık.
Dersin. Bu hayatta tutma. Üzerinize afiyet çok önemli. Makyajlar bilmem.
Unutmuyorum. Bir arada
Hasan da sahnesi.
Gel sana bir şarkı yapalım falan. Ben de hani kibarlık olsun diye bir şey tabii ki demiyorum. Ha, o an ciddi bir şey de.